Merhaba, Kevgir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif pancarlı kek. Dilerseniz yapımına başlayalım. Tarifi yapmadan önce sizlerle malzemelerimi paylaşmak istiyorum. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin, 1 çay kaşığı karbonat, 1 adet haşlanmış pancar. Evet, tarifimi yapmaya başlıyorum. Yumurtalarım ve şekerlerimi bembeyaz olacak şekilde çırpma işlemi yapıyorum. Yumurtaları ve şekeri şeker eriyene kadar yaklaşık 5 dakika rengi beyazlaşana kadar mikserde çırpacağım. Size ses olmasın diye ben arka planda çırpma işlemini gerçekleştirip kapta göstereceğim kıvamını. Rondo kabıma yumurtalarımı kırıyorum. Bu işlemi rondo ile yaptığımda kekim daha fazla kabarıyor. Siz isterseniz çırpıcıyla ya da çatalla da çırpabilirsiniz ama bu en garanti yöntem olmuş oluyor. Toz şekeri ilave ediyorum ve çırpma işlemine geçiyorum. 3 yumurta ve 1 su bardağı şekeri gördüğünüz gibi robotla çırptım. Şimdi karıştırma kabımın içine alıyorum. Köpük köpük oldu. Dibinde kalanları sıyırıyorum. 1 su bardağı sütümü 1 adet haşlanmış pancar ile rondodan geçireceğim. Pürüzsüz bir hal almasını istiyorum. Sütle birleşince pancarın. O şekilde kabıma ilave etmek istiyorum.
Evet, aynı kabı kullanıyorum. Pancarımı ekliyorum. 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Pancar ve süt karışımım hazır. Kek harcıma bu karışımı ilave ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Öncelikle sıvı malzemelerimi kendi arasında biraz karıştırmak istiyorum. Rengi ne kadar güzel oldu değil mi?